Oh, yes, yes. Classic John Byrne Brown and Tan. Now, you fought the Hulk in this outfit, no?
Bu videoda iki bin yirmi altıda çıkış yapacak olan on Marvel projesinden bahsedeceğim. Her bir proje birbirinden ayrı öneme sahip ve her bir proje birbirinden farklı kesimlere hitap ediyor. Ancak tüm bunlara rağmen hepsini merakla beklediğimi belirtmem gerekiyor. iki bin yirmi beş yılı Marvel için çok fazla projenin yayınlandığı ancak buna rağmen yeterince ses getiremediği bir sene oldu. Yılın başında Kaptan Amerika Brave New World filmi çıktı. Film belki bizler için önemli detaylar veriyordu ancak gişede beklenen performansı gösteremedi. Bu arada bahsettiğim önemli detayları öğrenmek için bir iki dakika bile verseniz yeterli. Yani iki saat film hazırlamalarına pek de gerek yoktu. Hemen sonrasında ise Thunderbolts filmi çıktı. Hatta filmin reklamını yapabilmek için The New Avengers ismini kullandılar ancak yine de istenen performansı gösteremedi. Yılın son filmi de Fantastic Dörtlü'ydü ve gişede ilk Ant-Man filmini bile geçemedi. Aynı şekilde Marvel'ın bu sene yayınlanan dizilerinde de istenen etkiyi yaratamadılar. Ama iki bin yirmi altıda çıkacak olan projelerin her biri şimdiden büyük bir ses getirdi. İlk önce sinema filmlerinden başlayalım. Spider-Man Brand New Day iki bin yirmi altının ilk Marvel filmi olacak. Filmin baş düşmanı şekil değiştirme özelliğine sahip bir kadın karakter olsa da filmde yer alacak birden fazla sokak seviyesi düşman da göreceğiz. Ayrıca film içerisinde Hulk ve Punisher gibi anti kahramanlar da yer alacak. Çoğu Marvel izleyicisi Spider-Man Brand New Day filminin Avengers filmlerinden bile daha iyi olabileceğini düşünüyor. Geçtiğimiz günlerde sette yaşanan bir kaza sonucunda Tom Holland ve dublörü sakatlandı ancak kısa süre içerisinde çekimlere geri dönecekler. Yılın ikinci ve şimdilik açıklanan son filmi ise Avengers Doomsday olacak. Avengers Doomsday filmi yıllar sonra ekibin tüm üyelerini bir araya getirecek ve yıllar önce izlediğimiz karakterleri çoklu evren sayesinde geri döndürecek. Filmin baş düşmanı şimdilik Doktor Doom olacak ve onu da Robert Downey Junior canlandıracak. Kendisi M C U'da daha önce Iron Man'i canlandırmıştı. Filmin yönetmeni Russo kardeşler gelmiş geçmiş en büyük Marvel filmi olacağını açıkladı. Avengers Doomsday hakkında söylenecek çok şey olsa da iki bin yirmi altıda Marvel'ı yeniden ayağa kaldıracak bir yapımla karşı karşıyayız. Şimdiye kadar izlediğimiz tüm filmlerin, dizilerin ve M C U çizgi romanlarının bağlantı noktası olacak. Marvel sinematik evreni yirminci yılına doğru giderken Disney kesenin ağzını bayağı bir açacak. Elbette iki bin yirmi altı filmleri bu kadardı. Şimdi ise iki bin yirmi altıda çıkış yapacak olan programlardan ve dizilerden bahsedeceğim. Daredevil Born Again ikinci sezon iki bin yirmi altıda çıkış yapacak.
İlk sezonu beğenilmişti ancak finali kimseyi tatmin edemedi. İkinci sezonda çok sayıda cameo ve geri dönüşler yaşanacağı için beklentiler de bir hayli yükseldi. Matt Murdock'ın çizgi romanlarda giydiği siyah kostümünü giyeceği ve şehri tehdit eden Kingpin'le savaşacağı felaket bir sezon bizleri bekliyor olacak. Yılın ikinci programı ise Your Friendly Neighborhood Spider-Man ikinci sezon olacak. İlk sezon şaşılacak bir şekilde izleyenleri etkilemeyi başarmıştı. Dizi M C U Spider-Man evrenine benzese de çok sayıda farklılığa da sahipti. Spider-Man'in bu versiyonu çoklu evren Marvel filmlerinde önemli olacağı için fazlasıyla dikkat çekiyordu. Yılın üçüncü programı ise X-Men doksan yedi ikinci sezon olacak. X-Men doksan yedinin finali gerçekten çok ilginç bir yerde sonlandı. Toplamda üç farklı zamana yayılan X-Men ekibi farklı zamanlarda karşılarına çıkan Apocalypse ve Kang varyantlarıyla savaşacaktı. Geçmişe gidenler Rama-Tut hükümdarlığındaki Mısır'a ve dolaylı olarak da En Sabah Nur'la karşılaştı. Apocalypse'in günümüz versiyonu ise Genosha adasına gelmiş ve Gambit'in enkazına bakıyordu. Geleceğe gidenlerse Apocalypse hükümdarlığındaki dünyayı ziyaret etmişlerdi. X-Men doksan yedi hem ilginç hem de sevilen bir dizi olarak ikinci sezonuyla yine yoğun bir ilgi alacak gibi görünüyor. Yılın dördüncü programı ise Vision Quest olacak.
And said, "What doesn't kill me just makes me stronger."
Bu dizide ise hem Vision hem Ultron hem de Young Avengers yer alacak. Ultron yıllar sonra geri dönecek ve hatta karakterin orijinal seslendirmeni bile dizi için geri döndü. Bunun dışında Young Avengers'ın temelleri atılacak ve dünyaya gelmiş olan Star-Lord da bu dizi içerisinde yer alacak. Avengers Doomsday öncesinde West Coast Avengers'ın toplanabilmesi için önemli bir yapım sunacaklar. WandaVision'dan sonra Vision'a ne olduğunu merak edenler için yine harika bir program olduğunu söyleyebiliriz. Şahsen benim dizi olarak bakıldığında iki bin yirmi altı yılındaki favorim bu yapım. Beşinci ve son programımız ise Punisher Special filmi olacak.
I'll dance with you.
Special filmler Disney Plus'ta yayınlanan fazla uzun olmayan hikaye odaklı yapımlar oluyor. Punisher'ın hikayesini devam ettirip Spider-Man Brand New Day'e bağlanan bir program hazırladılar. Marvel Punisher için hem Spider-Man filmine sahneler hem de kendi programı için çekimler yaptı. Bu nedenle Punisher'ı iki bin yirmi altı yılında bolca göreceğimizi belirtmek gerekiyor. Marvel'ın filmleri ve Disney Plus programlarından bahsettim ve şimdi ise sırada oyunlar var. Marvel Wolverine oyunu hakkında geçtiğimiz günlerde detaylı bir fragman incelemesi hazırlamıştım.
Because I ain't no hero. I'm Wolverine.
Oyun sadece Wolverine karakterinin hikayesine odaklanmıyor, aynı zamanda Marvel evreni ve X-Men dünyasına yeni bir bakış sunuyor. Mesela Madripoor gibi bölgeleri gösterecekler ve bu bölgeler M C U'da da detaylı bir şekilde işlenmişti. Wolverine Weapon X programından sonra hafızasını kaybediyor ve geçmişiyle ilgili çoğu şeyi hatırlamıyor. Oyunda farklı farklı karakterler de göreceğiz ve son derece uzun bir hikaye sunacaklar. Yılın ikinci Marvel oyunu ise bin dokuz yüz kırk üç Rise of Hydra olacak.
Take orders from anyone! I don't have time for this. Neither do I.
Oyun isminden de anlaşılacağı üzere Nazilerle bağlantılı bir örgüt olan Hydra'nın yükselişini konu alacak. Kaptan Amerika ve Black Panther gibi karakterleri kullanabileceğimiz hikaye örgüsüne sahip olacak. Oyunun ana teması sadece kötüler ve iyilerin savaşı olmayacak tabii ki. Gerektiği yerlerde istihbarat almamız gereken sahneler için farklı farklı kişileri de oynayacağız. Genel olarak ideolojik çatışmalara odaklanan bir proje planlıyorlar. Hydra mevzusu haricinde ise Wakanda ve Amerika arasındaki çatışmalara odaklanacaklar. Çünkü Amerika Wakanda'nın bencil olduğunu düşünüyor ve Wakanda'dan vibranyum alabilmek için her şeyi yapmaya hazırlar. Wolverine oyunu kadar beklemesem de ilgi çekici bir Marvel oyunu olacağı kesin. Üçüncü ve son oyunumuzsa Marvel Tokon Fighting Souls oldu.
胸に刻んでおきな。覚悟しやがれ。シートベルト。
Mortal Kombat tarzında oynanacak bu oyunda takım çalışması olarak belli başlı Marvel karakterlerini kullanabileceğiz. Oyun yine ilgi çekici görünüyor. Mortal Kombat oyunları D C ile bağlantılı ve Warner Bros'a ait olduğu için D C karakterlerini kullanabiliyorduk. Aynı şekilde D C'nin hikayeli Injustice oyunları da vardı ve bu şekilde ilerliyordu. Marvel'ın oyunu biraz daha canlı ve renkli gözüktüğü için elbette onlarla kıyaslayamayız. Her oyun türünü seven farklı farklı kişiler olduğunu düşünürsek ki bu oyunu da merakla bekleyen insanlar mutlaka vardır. Listeyi benim ilgimi çekme derecesine göre hazırladığım için maalesef ki sonda yer aldı. Zaten karakter tasarımlarında ve oyun ismine baktığınızda aslında anime şeklinde göründüklerini fark edebilirsiniz. Yani Marvel için iki bin yirmi altı yılı son derece dolu bir All-Star senesi olacak. Beklenen filmler, beklenen diziler ve beklenen oyunlar için harika bir sene. Zira iki bin yirmi beş yılı için beklenen bir proje açıkçası yoktu. Yapılmak için yapılmış filmler ve diziler izledik. Bu nedenle iki bin yirmi altının çok daha farklı olacağını düşünüyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.